Bir milletin kurtuluşu, ümmetin umudu, İstiklal Harbi ve Kuvayı Milliye Hareketi. Trablusgarp, Yemen ve Balkan Savaşları'nın ardından Birinci Cihan Harbi'nin ateşi Osmanlı coğrafyasını sardı. Çanakkale'den Selman-ı Pak'a, Kutül Amare'den Kafkaslara, Sina'dan Filistin'e ve Suriye'ye kadar nice cephede Osmanlı orduları zorlu mücadelelere girişti. Bu savaşların bedeli ağır oldu. Osmanlı ordusundan 1 milyon asker şehit düştü. Yüz binlercesi esir alındı ya da kayboldu. Türk, Kürt, Arap ve hatta Hristiyan Osmanlı vatandaşları bu çetin cephelerde omuz omuza savaştı. Çanakkale'den Libya'ya, Balkanlardan Yemen'e, Kafkaslardan Irak'a Osmanlı şehitliklerini ziyaret ettiğinizde bu milletlerin kader birliği içinde yan yana yatan şehitlerini görürsünüz. 1910 ile 1918 yılları arasında Osmanlı topraklarında neredeyse her aile bir şehit verdi. Evler, çocuklar, kadınlar ve yaşlılardan başka kimseye kalmadı. Topraklar yetim çocuklar ve dul kadınlarla dolup taştı. Bütün bir coğrafya fakirlikten de kırılıyordu. Her köşesinde derin bir hüzün ve ağıtların yankılandığı Osmanlı coğrafyası acının sessiz şahidi haline geldi. 1918 yılında Birinci Cihan Harbi'nin hemen ardından İstanbul işgal edildi. Ardından İzmir, Trakya ve Anadolu'nun dört bir yanı İngiliz, Fransız, Yunan ve İtalyan işgaline sahne oldu. Başkent İstanbul esaret altındaydı. Halife adeta sarayına hapsedilmişti. Ancak Osmanlı ordusunun komutanları ve askerleri Trablusgarp ve Cezayir'de işgalcilere karşı sergiledikleri direnişi bu kez Anadolu topraklarında yeniden göstermek üzere harekete geçecekti. Sultan Vahdettin, komutanlarını bulundukları yerlerde birlikler kurmaları ve işgalcilere karşı direniş başlatmaları hususunda gizlice destekliyor, maddi ve manevi yardımlarını iletiyordu. Bu direniş Emir Abdülkadir Cezayiri, Abdülhamit bin Badis, Abdülkerim el-Hattabi, Ömer Muhtar ve Kafkas Kartalı Şeyh Şamil gibi kahramanların mücadelesini andıracaktı. Ünlü şair ve yazarımız Süleyman Nazif, kaleme aldığı yazılarda emperyalizme karşı mücadelede bu kahramanların hayatlarını örnek gösteriyordu. Edirne'den Kars'a, İzmir'den Maraş'a, Rize'den Diyarbakır'a uzanan geniş bir coğrafyada uzun yıllardır savaşlardan yorgun düşmüş halk son bir kez kıyama kalktı. Hilafetin merkezi İstanbul'un ve Anadolu'nun işgal altında olduğu haberi İslam alemini derin bir hüzne boğdu. İslam dünyasının kalbi olan bu toprakların kurtuluşu için Bengal'den Güney Afrika'ya, Endonezya'dan Tunus'a, Hindistan'dan Afrika'nın dört bir yanına kadar Müslümanlar seferber oldu. Her bir köşe Osmanlı komutanlarının başlattığı Kuvayı Milliye Hareketi'ne maddi ve manevi destek sunmak için adeta ayağa kalktı.
Bu direniş yalnızca bir milletin değil, ümmetin vicdanında yankılanan bir kurtuluş destanı olacaktı. 1919 yılında Hindistan'da kurulan Hint Hilafet Hareketi, bugünkü Pakistan, Hindistan, Bangladeş ve Keşmir'i kapsayan geniş bir coğrafyada kampanyalar başlatarak Kuvayı Milliye Hareketi için maddi yardımlar toplamaya koyuldu. Şevket Ali ve Muhammed Ali Cevher kardeşlerinin öncülüğünde dönemin büyük Müslüman düşünürleri Ebul Kelam Azad, Ebul Ala Mevdudi ve Allame Muhammed İkbal, Hint alt kıtasını adım adım dolaşıyor, coşkulu konuşmalar yapıyor ve gazeteyle dergilerde destek yazıları kaleme alıyordu. Ebul Ala Mevdudi'nin İzmir'in işgali ve yaşanan zulümler üzerine yazdığı küçük risale, fotokopilerle çoğaltılarak elden ele dolaştırılıyor, halkı harekete geçiriyordu. Ancak bu destek yalnızca Hindistan'la sınırlı kalmadı. Malay Yarımadası'ndan Arap dünyasına, Afrika'nın dört bir köşesine kadar Müslüman alimler ve halklar işgalci güçlerin baskılarına rağmen Osmanlı için sokaklara döküldü, hutbeler verdi, yardım kampanyaları düzenledi. Sadece Hindistan'dan 1921-1923 yılları arasında Türkiye'ye gönderilen yardım miktarı 122 bin İngiliz sterlinine ulaştı. Bu meblağ o dönemin değerine göre yaklaşık 782.070 Türk lirasına karşılık geliyordu. Toplanan bu yardımların büyük bir kısmı Osmanlı Bankası'nın Ankara şubesinde Mustafa Kemal Paşa'nın adına açılan hesaba yatırıldı. Hint Hilafet Hareketi yalnızca bir yardım girişimi değil, aynı zamanda ümmetin Osmanlı'ya olan gönül bağının ve dayanışma ruhunun bir tezahürüydü. Türkiye'nin hemen her şehrinde kurulan müdafaa-i hukuk cemiyetlerinin temel amacı, öncelikle Trakya, İstanbul ve Anadolu topraklarını işgalci emperyalistlerden kurtarmak, ardından da bütün mazlum Müslüman coğrafyalarını sömürgeci boyunduruktan özgürleştirmekti. Bu kutlu mücadelenin ruhu, Kuvayı Milliye, Edirne'den Maraş'a, Kastamonu'dan Şam'a, Filistin'e kadar kısa sürede dalga dalga yayıldı. Her köşede bir araya gelen cesur yürekler ellerine geçen her türlü malzemeyi silaha dönüştürdü. Soba borusundan top, tahtadan kılıç ve ipten üzengi yaparak imkanların kıtlığına aldırmadan emperyalist güçlere karşı kahramanca mücadele etti. Bu fedakarlığın ve direnişin ilhamı Çanakkale cephesinde atılan ilk tohumlarda gizliydi. Çanakkale'de filizlenen Kuvayı Milliye ruhu, Anadolu'nun dört bir yanında cesarete ve dirilişe dönüşerek halkın yüreğinde yankı buldu. Bu ruh yalnızca bir direnişin adı değil, bir milletin bağımsızlık uğruna verdiği büyük destanın kalbidir.
Kurtuluş Savaşı'nın ilk kıvılcımı 19 Aralık 1918 günü Dört Yol Karakese köyünde Fransız askerlerine sıkılan bir mermiyle ateşlendi. 1916 tarihli Sykes-Picot Anlaşması ve 1917 Balfour Deklarasyonu ile Osmanlı topraklarını paylaşma planları yapanlar, uzun savaşlardan mağlup ve yorgun çıkan bu milletin böylesine kararlı bir direniş sergileyeceğini asla tahmin edememişlerdi. Ancak Anadolu sadece kendi evlatlarının değil, ümmetin dört bir yanından gelen Müslüman gençlerin ve alimlerin desteğiyle topyekün bir direnişe sahne oldu. Libya'dan Şeyh Senusi, Irak'tan Uceymi Paşa ve kabilesi, Suriye ve Filistin'den İzzettin El-Kassam, Hint alt kıtasından Abdurrahman Riyaz, Mısırlı Muhammed Salih Harp Paşa ve daha nice kahraman Kuvayı Milliye Destanı'na destek vermek için Anadolu'ya akın etti. Trablusgarp Muharebesi'ne katılmış olan Mısırlı Muhammed Salih Harp Paşa, hatıralarında Sakarya ve İzmir muharebeleri üzerine önemli detaylar kaydetmişti. Öte yandan Musul, Kerkük ve Süleymaniye civarında İngilizlere karşı mücadele eden milli mücadele önderlerinden El-Ezher Üniversitesi mezunu Mısırlı Şefik Özdemir Bey'in birliğinde Cezayir, Fas, Moritanya, Libya ve Tunus'tan gelen gençler de yer alıyordu. Anadolu yalnızca kılıçların değil, kalemlerin ve vaazların da cepheye dönüştüğü bir mücadeleye sahne oldu. Şeyh Senussi'den Emir Şekip Arslan'a, Mehmet Akif Ersoy'dan Bediüzzaman Said Nursi'ye kadar birçok Müslüman alim ve düşünür, Anadolu'dan Halep'e, Musul'dan Kerkük'e kadar halkın gönlünü direnişe kazandırmak için vaazlar verdi. Özellikle Mehmet Akif Ersoy, Ankara'da İslam şairi unvanıyla karşılandıktan sonra Kastamonu'daki Nasrullah Camii kürsüsünden başlayarak Anadolu'nun dört bir yanında yaptığı konuşmalarla milli mücadelenin manevi liderliğini üstlendi. Erzurum ve Sivas kongrelerinde İslam alimlerinin desteği büyüktü. Hatta Sivas Kongresi öncesinde düzenlenen Mehmet Akif, Bediüzzaman Said Nursi ve Şeyh Senusi'nin organize ettiği İslam Birliği Konferansı, İslam dünyasının farklı coğrafyalarından onlarca alimin katılımıyla gerçekleşti. Bu konferansta yayımlanan ortak bildiri, Kurtuluş Savaşı'na desteğin bütün Müslümanların ortak vazifesi olduğunu ilan etti. Böylece Anadolu'nun direnişi yalnızca bir milletin değil, ümmetin ortak vicdanı haline geldi. Milli mücadelenin önderliği, Osmanlı ordusu komutanları ve Müslüman alimlerin ortak iradesiyle şekillendi. 1918 yılında yayımlanmaya başlayan Minber gazetesiyle Müslüman dünyayı emperyalistlere karşı cihada davet eden Mustafa Kemal Paşa, Müdafaa-i Hukuk ve Milli Mücadele Hareketi'nin lideri olarak seçildi.
Bu davet İslam coğrafyasının dört bir yanında yankı buldu. Mustafa Kemal Paşa yaptığı konuşmalar ve kaleme aldığı yazılarla Müslüman halkları emperyalizme karşı ortak bir mücadeleye çağırıyordu. Onun liderliği hem Anadolu'daki direnişin hem de ümmetin bağımsızlık arzusunun sembolü haline gelmişti. Bangladeş'in milli şairi Kazi Nazrul İslam'dan Mısırlı şair Ahmet Şevki'ye, Pakistan'ın milli şairi Muhammed İkbal'den Iraklı şair Maruf Er-Rusafi'ye kadar yüzlerce Müslüman şair ve alim Mustafa Kemal Paşa için şiirler yazdı, makaleler kaleme aldı. Bu eserlerde Mustafa Kemal Paşa, Halid bin Velid ve Selahaddin Eyyubi gibi İslam'ın büyük komutanlarına benzetiliyordu. Müslüman halklar onu Esedül İslam yani İslam'ın aslanı olarak adlandırırken, Büyük Taarruz'da Yunan ordusunun mağlup edilmesinin ardından Şam müftüsü kendisine Seyfül İslam unvanını verdi. Milli mücadelenin sesini dünyaya duyurmak amacıyla Halide Edip'in öncülüğünde bir heyet tarafından Anadolu Ajansı kuruldu. Bu ajansın ilk muhabirlerinden biri milli mücadelenin fedakar savaşçılarından Afganistanlı Abdurrahman Peşaveri'ydi. Onun gayreti direnişin ruhunu bütün İslam coğrafyasına taşımıştı. Büyük zaferin ardından Hindistan'dan Fas'a kadar uzanan Müslüman beldelerinde coşku dolu kutlamalar yapıldı. Tunus'ta Mağrip ülkelerinin halkları zaferin şerefine sokakları bayraklarla süsledi. Geceleri mescitler ve camiler kandillerle aydınlatıldı. Kudüs'te Filistinliler bu kutlu zafer için şükür namazı kıldı. Mevlid-i şerifler ve Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle zafer kutlanırken salavatlar ve tekbirler göklere yükseldi. Dualar milli mücadelenin kahraman ordusunun zaferine ve İslam'ın onuruna armağan edildi. Çünkü bu zafer yalnızca Anadolu'nun değil, ümmetin her ferdinin yüreğinde yankılanan bir kurtuluş destanıydı. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılışı derin bir manevi atmosfer içinde gerçekleşti. Hacı Bayram Camii'nde kılınan cuma namazının ardından Sancak-ı Şerif, Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber'in mübarek sakalı şerifi önde taşınarak meclis binasına kadar yürünüldü. Bu kutlu yürüyüş, milli mücadelenin ruhunu ve manevi dayanağını simgeliyordu. Meclis kürsüsünün arkasına Kur'an-ı Kerim'in Şura suresinin 38. ayetinden ilhamla işlerini istişareyle yürütürler anlamına gelen ve Emruhum Şura Beynehum yazılı bir levha asıldı. Sancak kürsüye dikildi. Kur'an-ı Kerim ve Sakalı Şerif kürsünün üzerine yerleştirildi. Açılış dualarla taçlandırılırken meclis dışında kurbanlar kesilerek bu tarihi gün kutlandı. Meclis binasında bir oda mescit olarak tahsis edildi ve müezzin Hüseyin Efendi meclis açık olduğu zamanlarda vakit ezanlarını okuyarak mebusları namaza davet etti.
Bu tarihi açılış yalnızca bir meclisin değil, aynı zamanda milletin bağımsızlık mücadelesine olan bağlılığının ifadesiydi. Halkı ve alimleri Kuvayı Milliye ruhuna davet eden Libyalı alim Şeyh Senussi, milli mücadeleyi büyük cihad olarak adlandırır iken Mustafa Kemal Paşa de Şeyh Senussi'ye 3 Mayıs'ta kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetini İslam'ın tek ümidi olarak nitelendiriyordu. Bu sözler milli mücadelenin ve TBMM'nin yalnızca bir milletin değil, tüm İslam coğrafyasının umudu olduğunu gözler önüne seriyordu. Mustafa Kemal Paşa 16 Ocak'ta İzmit'te basın temsilcilerine ve 7 Şubat'ta Balıkesir Zağanos Paşa Camii'nde yaptığı konuşmalarda şu sözlerle milli mücadelenin ruhunu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temel ilkelerini ifade ediyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti, şer'i şerif ahkamına uygun bir şekilde şura, adalet ve ulu emre itaat esaslarına dayanarak teşkil edilmiştir. Türkiye Devleti için hilafet meselesi doğrudan bir gereklilik arz etmemektedir. Ancak alemi İslam'ın nazarı dikkate alınması durumunda hilafetin anlam ve varlığı söz konusu olabilir. Çünkü hilafet makamı yalnızca Türklere ait değildir. Yüce alemi İslam'a aittir. Bugün alemi İslam esaret altında bulunduğundan hilafet meselesini çözümleyip karara bağlayacak bir seviyeye ulaşılana kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi hilafet makamını bir ümit noktası olarak muhafaza edecektir. Bu ifadeler meclisin dayandığı manevi ve ahlaki değerleri vurgularken hilafetin İslam dünyası için birleştirici bir umut olarak görüldüğünü ortaya koyuyordu. Aynı zamanda milli mücadelenin yalnızca bir ulusun bağımsızlık savaşı değil, bütün İslam aleminin dirilişine yönelik bir adım olduğunun altını çiziyordu. O günden bu yana dünyanın en mazlum halklarından biri olan Afganistan, TBMM'yi ilk tanıyan ülke olarak tarihe adını yazdırmıştır. Bu sebeple Afganistan'ın Kurtuluş Savaşı'ndan itibaren Türk halkı nazarında özel bir yeri vardır. 1 Mart 1921'de Moskova'da imzalanan anlaşmayla Anadolu hükümetini resmen tanıyan ilk ülke olan Afganistan, aynı zamanda Ankara'ya diplomatik temsilci gönderen ilk devlet olmuştur. O yıllarda hem Türkiye hem de Afganistan İngiliz emperyalizmiyle amansız bir mücadelenin içindedir. İşte bu sebeple aralarındaki dostluk ve dayanışma derin bir anlam taşır. 12 Mart'ta Türkiye Büyük Millet Meclisi, Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı'nı ekseriyeti azime yani büyük çoğunlukla yalnızca bir üyenin muhalefeti dışında milli marş olarak kabul etti. Kabulün ardından şiirin bir kez daha okunması istendi. Hamdullah Suphi bu sefer kürsüye çıkarak İstiklal Marşı'nı yüksek bir coşkuyla tekrar okudu.
Mustafa Kemal Paşa ve milletvekilleri Milli Marşı ayakta dinleyerek büyük bir saygıyla karşıladılar. Mustafa Kemal Paşa 9 Şubat 1923'te Hindistan Hilafet Komitesi Başkanı'na yazdığı mektubunda şu anlamlı sözleri dile getiriyordu. Bizim bu büyük zaferimizin doğurduğu sonuç yalnızca Türkiye'nin kaderi üzerinde etkili olmakla kalmayacak, aynı zamanda zulüm gören bütün milletleri kendi hayatlarını ve bağımsızlıklarını baskı altında tutan zalimlere karşı harekete geçmek için cesaretlendirecektir. Hasılı kelam, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından 1918-1923 arasında Kuvayı Milliye Hareketi, Osmanlı topraklarının işgaline ve halkının büyük acılara rağmen bağımsızlık mücadelesini sadece kendi topraklarında değil, bütün İslam dünyasında yaymayı başarmıştır. Kuvayı Milliye yalnızca Türk, Kürt ve Arap milletinin değil, ümmetin ortak vicdanında yankı bulan bir direnişin sembolü olmuştur. Hindistan'dan Tunus'a, Endonezya'dan Mısır'a kadar uzanan geniş bir coğrafyada Müslüman halklar Osmanlı'ya maddi ve manevi destek vermek için birleşmiş ve bu dayanışma milli mücadelenin ruhunu güçlendirmiştir. Kurtuluş Savaşı sadece bir milletin bağımsızlık mücadelesi değil, bütün mazlum coğrafyaların esaret zincirlerini kırma adına verilen ortak bir savaştır. Mustafa Kemal Paşa'nın liderliğinde bu mücadelenin ilhamı hem Türk milletinin özgürlüğüne hem de İslam dünyasının dirilişine dönüşmüştür. Bu zafer sadece Türkiye'yi değil, dünya çapında zulme uğrayan mazlum milletleri de cesaretlendirmiştir. Milli mücadele bir halkın bağımsızlık yolundaki kararlılığının aynı zamanda bütün insanlık için bir direniş ve umut kaynağı olduğunu kanıtlamıştır.